Kadar güzel bir şey. Mesaj gönderen dostlarımızı lütfen güçlü bir şekilde alkışlar mıyız? Kuvvetli bir şekilde. Hemen tamam. Bir telefonumuz daha var. Alo. Hemen hızlı bir şekilde alacağız. Aşur Değerli. Aydoğdu Köy Dernek Başkanımız Aşur Başkanım buyurun.
Alo. Turan Bey merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nihayet düşürdüm bak. Abidin Başkanı diğer taraftan arıyor, düşüremiyor. Abidin Başkan bize kızacak şimdi.
Vallahi başkanım, Turan Bey düşürmek çok zor vallahi.
Çabuk konuş bakayım neler diyeceksin hadi.
Murat Başkanım iyi akşamlar. Turan Başkan iyi akşamlar.
İyi akşamlar Aşur Başkan.
İyi akşamlar.
Başkanım, köylüler seni boş bırakmamış vallahi, arkanda destekçin olmuş. Komple dolmuşlar. Tebrik ediyorum vallahi.
Teşekkür ederim başkan. Darısı senin başına.
İnşallah, inşallah. Murat Başkanım dünkü gece içinde çok...
Aşur Başkan kalabalığı beğendi mi? Bak seyirciler stüdyoyu doldurdu başkan.
Evet doldurdular. Ben sana demiştim ama Turan Bey.
<laughs>
Yakupköy'de bizim gibi burayı doldurur demiştim.
Eyvallah, yüreğine sağlık.
Yakupköy yeri geldiğinde ne yapacağını çok iyi bilir Aşur Başkan.
Biliyorum biliyorum başkanım, ondan sıkıntı yok. Murat Başkanım dünkü gece de çok güzeldi. Bu tokatların bence bir gövde gösterisi oldu. İnanın çok güzel bir gece geçtiğini inanıyorum ben.
Eyvallah başkanım. Başkanım çok teşekkür ediyoruz katkıların için. Programımıza da bağlandın. Yakupköylü dostlarımıza beraber oldun. Var mı söyleyeceğim bir şey yoksa sana veda edeceğiz. Teşekkür edeceğiz başkanım.
Aydoğdu köyümüze de buradan,
Ben teşekkür ederim. Programın başarılarının devamını dilerim. İnşallah en kısa zamanda biz de yanında olacağız.
evet.
Eyvallah.
Aydoğdu köyüne de buradan selamlarımızı
Teşekkürler, sağ ol Aşur.
14 Şubat'tan önce orada olacağız.
gönderiyoruz.
Gecemizden önce.
Çok teşekkürler başkanım. Gecenin öncesinde bu ekranlarda, bu stüdyoda Aydoğdu Derneği'nde ağırlayacağız. Bütün Aydoğdu dostlarımıza selam olsun başkanım diyoruz.
Bir gövde gösterisi daha yapacağız orada.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi akşamlar. Görüşürüz.
Eyvallah.
İyi akşamlar başkanım.
Yeliz'ciğim şimdi bu kadar mesajı okuyamayız. Şimdi dostlarımıza topluca da teşekkür ettik. Alttan da geçti. Evet, vedamızı ediyoruz artık, veda turundayız. Başkanım neler söylemek istiyorsun Turan Başkanım?
Ben öncelikle tüm Yakup köylülerin ve bizi izleyen tüm canların yeni yılını şimdiden kutluyorum. 2015'teki genel seçimlerde herkes elini vicdanını koyarak ortak bir yerde oy kullanmalarını, şu ülkenin şu durumundan kurtulmak için çaba göstermelerini diliyorum. Stüdyodaki tüm canlara bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Sana da başarılar diliyorum. Yönetimime de teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen tüm dostlara teşekkürler. İyi seneler diliyorum.
Sağ ol başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Murat Başkanım neler söylersin? Çok kısa.
Evet, ben de şunu söylemek istiyorum. Gölgeli Kasabası Dernek Başkanımız Sayın İbrahim Karahan da bizleri yalnız bırakmadı. Buradan Gölgeli Kasabası'na da çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz. Ve Gölgeli Dernek Başkanımız Sayın Rıza Zengin'e de çok teşekkür ediyorum ve selamlarımızı gönderiyoruz buradan.
Erdoğan Çoban Başkanımız da Görümlü programımıza katıldı. Kendilerine buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Selamlar olsun Görümlü kasabasına.
Eyvallah.
Değerli dostlarım, 2015 yılının inşallah bütün yurtta, bütün ülkemizde birlik ve beraberlik olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi göndermek istiyorum. Sağ olun.
Eyvallah başkanım. Çok
Sağ olun,
Şimdi ben
teşekkürler.
teşekkür ederim.
Evet buyur başkanım.
dün sizin gecede hatta biz birlikteydik. Sevgili Parti Meclisi, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Onur Sağlığı Güzel'le. Ona bir selam göndereyim ben buradan.
Hadi gönder.
Ve Ozan Demir'e ikisine birlikte gönderiyorum. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Bugün buraya iki tane meclis üyemiz gelecekti. Bugün Doğanlı Köyü'nden bir Yasemin Boyraz Maltepe Meclis Üyesi kardeşim vardı. Sevgili yoldaşım. Amcasını kaybetti. Ondan dolayı aramız olamadı. Ona da buradan başsağlığı diliyorum tekrar. İyi akşamlar.
Eyvallah, çok teşekkürler. Yine her zaman olduğu gibi ben vedamı ortada yapacağım. Halay varsa halayla gidelim, olur mu? Vedamı edeyim ondan sonra değerli dostlar. Evet değerli dostlar, derneklerimizin faaliyetleri de olağanca hızıyla devam ediyor. Şunu söyleyeceğim, programa girmeden önce Tokat İli Dernekler Federasyonu'nun sayfasından aldığım notlarda böyle 31 Ocak'ta Çöreğbüyük Derneğimizin gecesi var. 7 Şubat'ta Çakırçalı Derneğimizin gecesi var. Yine 7 Şubat'ta Yeşil Alan Derneğimizin gecesi var. 21 Şubat'ta Gölcük Derneğimizin gecesi var. Yine aynı gün Sırçalı Derneğimizin gecesi var. 28 Şubat'ta Yaylakent Derneğimizin gecesi var. 28 Mart'ta Zilder Derneğimizin gecesi var. Yine 14 Şubat'ta değerli dostlar, 14 Şubat'ta Karakaya Köy Derneğimizin gecesi var. Yine 14 Şubat'ta Aydoğdu Derneğimizin gecesi var. 15 Mart'ta da Mezraköy Derneğimizin gecesi var. Yine evet şimdilik bunlar değerli dostlar. Evet, derneklerimiz çalışıyor. Sivil toplum örgütlerinin amacı da bir araya gelmek değil mi? Biz bunları yapmaya çalışıyoruz değerli dostlar. Haftaya yine bu ekranlarda, bu stüdyoda Avrasya Dernekler Federasyonumuzu ağırlayacağız. Tokat İli Dernekler Federasyonu ile beraber. Ve ben diyorum ki başkanım, ablamız biraz önce bir şey söyledi. Aydoğdu köylülere selam göndermemiş. Çok kızmışlar. Onu da söylüyor.
Pardon bir dakika bir şey söyleyeyim o zaman Turan abi.
Abi vedaya gittik.
Sadece Aydoğdu değil. Yıldızeli'nden bu tarafa doğru gel. İslim, Banaz, Aslan Doğmuş, Doğanlı.
Yok, o Aydoğdu özellikle selam istedi peki.
Hepsine selam olsun o zaman.
Eyvallah, selam olsun.
Tanışman. Özellikle Nurettin Mücat'a da teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmadı Tanışman
Değerli dostlar,
Eyvallah abi, biz
Köyü'nden.
sanatçı dostlarımıza da teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz.
İyi ki bu akşam bizlerle beraberlerde halayla veda edeceğiz. Ben diyorum ki değerli dostlar, haftaya görüşünceye kadar sizler beni özleyin değil mi? Ben de sizi özleyeceğim. Görüşünceye kadar cebinizden para, yüreğinizden insan sevgisi, yüzünüzden de gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz ve halay ediyoruz.
Turan abi. Tamam, yapıyorum.
Erzurum'dan gelenler yoncalar, bak boyun verenlere sallansın beller inceler.
Yoncalar, yoncalar,
Analar kız beslemiş,
yoncalar, yoncalar,
askerden gelenlere beller inceler. Analar kız beslemiş,
yoncalar, yoncalar,
askerden gelenlere.
sallansın beller inceler.
Ana bana, ana bana nar yolla, nar yolla, nar yolla. Nar bulamazsan kar yolla,
Nar yolla, nar yolla,
nar bulamazsan kar yolla.
nar yolla, nar yolla.
Ana bana, ana bana tuz gönder,
Tuz gönder, tuz gönder,
kız bulamazsan kuz gönder,
aslan kız gönder.
kız bulamazsan kız gönder. Bir gel budakladım, dallarını sakladım, anasının yanında kızını kucakladım. Bir gel budakladım, dallarını sakladım, anasının yanında kızını kucakladım. Dirgen budaklanır mı, dallar saklanır mı? Hiç anasının yanında kızı kucaklanır mı? Hiç anasının yanında kızı kucaklanır mı? Gidiyor musun yarim, gidiyor musun yarim? Ben de gelecek miyim, ben de gelecek miyim? Gidiyor musun yarim, gidiyor musun yarim? Ben de gelecek miyim, ben de gelecek miyim? Verdin bana sevdanı, verdin Sevdanı çekebilecek miyim? Çekebilecek miyim? Oh enlikten enlikten su gelir mezarlıktan. Oğlan yüzün kararmış, besbelli bekarlıktan.